Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız hamdolsun çok çok iyiyiz. Bugün sizlere ne yapacağım? Şöyle bonfile biftek yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan bir çizik attım. Bir de şöyle çizikler attım. Bu arada etim çok güzel arkadaşlar. Tazecik. Şöyle etimi güzelce çizikler haline getiriyorum. Ayrıca şimdi etime şöyle hazırladığım sosumdan sürüyorum. Bunda ne var diyeceksiniz. Karabiber, çok az kimyon, kekik ve ne var? Zeytinyağı, biberiye var. Biberiyeyi unutuyordum arkadaşlar. Şimdi şöyle sosumuzu güzelce her yerine sürüyoruz. Salça koymuyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle aralara. Çok güzel sosluyorum. Sosladıktan sonra bir on beş yirmi dakika dinlendiriyorum. Ki zaten etimi akşam ben dinlendirdim. Sağ olsun eşim dün almış gelmiş. Ama sizinle birlikte yapmayı düşündüm. Evet, güzelce sosladıktan sonra ne yapıyorum? Şöyle aralarına sarımsaklarımı koyuyorum. Çizik attığım yerlere sarımsaklarımı yerleştiriyorum. Evet.
Sarımsaklarımı da yerleştirdikten sonra defne yaprağı koyacağım arkadaşlar, bir dakika. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Etimi şöyle tepsime yerleştiriyorum. Şu tepsimi şöyle kenara alıyorum. Hemen şöyle defne yapraklarımı da içine bırakıyorum. Şimdi biraz dinlendirdikten sonra sosumdan biraz daha ilave ediyorum. Tuzum da var bunun içinde arkadaşlar. Tuz çok atmadım. Bunu böyle fırınımızda bayağı bir buçuk iki saat bekleteceğiz arkadaşlar. Etimizin kilosuna göre fırında tutacağız. Evet. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle güzelce fırın kağıdımla kaplayarak bu şekilde folyo kağıdım değmeyecek şekilde şöyle güzelce paketlercesine bakın arkadaşlar. Bu şekilde etimi sarıyorum. Arkadan folyo kağıdımı folyo kağıdıma da güzelce sardıktan sonra şöyle paket halinde tepsime koyuyorum. Biraz şöyle tepsimde yanmasın, biraz yağ gezdireyim tepsime.
Evet. Bu şekilde bir on beş yirmi dakika dinlendirip daha sonra fırınıma, fırınıma vereceğim arkadaşlar. Onun yanında şimdi başka bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi etimi dinlendirmeye aldım. Daha sonra şu tepsimde hazırladım. Şurada patateslerim ve soğanlarım. Kalan sosumu da onların içine ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Zeytinyağımı da gezdiriyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi ben buna biraz da şöyle sarımsaklarımı da ilave edeyim. Kalan sarımsaklarımı. Biraz da tuz ilave edeceğim. Bunu da toplayalım. Biraz da tuzumu ilave edeyim. Güzelce karıştırdıktan sonra hemen onları da şöyle küçük tepsime boşaltıyorum. Ne var? Soğanım var, patatesim var, biberim var. Domateslerimi de ilave ediyorum.
Sarımsağım var. Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle sebzelerimi de hazırladım. Şimdi e, biraz bekletip ne yapıyoruz? Etimizi, sebzelerimizi fırınımıza veriyoruz. Pişiriyoruz. Daha sonra bezelyeli pilavımı yapacağım arkadaşlar. Sunumda görüşürüz pişirdikten sonra. Bu arada arkadaşlar etim dinlenirken ben size bir tane bugün bir şey aldım. Onu sizinle açmak istiyorum. Şimdi markası yine görünmesin. Şöyle bir tane markayı göstermek istemiyorum arkadaşlar. Paketimi o yüzden kenarda açtım. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir tane tencere aldım. Harika bir tencere. Emaye. Harika oluyormuş arkadaşlar. Çok kullanışlı oluyormuş. Ben de bir tanesini aldım. Şimdi iki tanesini daha alacağım. Fakat önce bir bu tenceremi kullanayım. Ondan sonra bunun bir küçüğünü, onun da bir küçüğünü ayıttırdım. O yüzden önce bunu bugün deneyeceğim. Büyük ama olsun. Pilavını, pilavımı bunda yapmak istiyorum. Denemek amaçlı. Ondan sonra eğer memnun kalırsam diğer iki tanesini daha alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi pilavımızı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Yağımı koydum. Arpa şehriyelerimi koyacağım. Arpa şehriyelerimi koydum. Şöyle güzelce onları bir pembeleşinceye kadar kavuracağım.
Bu arada sebzelerim pişti. Şu şekilde sebzelerimi çıkarttım arkadaşlar. Tavuğum da, ama pardon etim de şu an ocağımda pişiyor. Evet, pirinçlerimi de attım. Güzelce kavuruyorum arkadaşlar. İyice kavuracağım. Arpa şehriyelerimle pirinçlerimi. Tencerem çok güzel. Arkadaşlar süper. Vallahi siz de alın. Artık ben tencerelerimde tahta kaşıktır, Ee, ne bileyim demir kaşıktır kullanmıyorum arkadaşlar. Silikon kaşığımı kullanıyorum. Hiçbir zarar vermiyor. Pirinçlerim de şu an çok güzel kavruldu. Hemen bezelyelerimi ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi suyumu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, suyumu da koydum. Tuzumu attım. Daha sonra üç dört damla limon sıktım. Şimdi ufak bir çay kaşığının ucuna biraz toz şeker atacağım. Evet arkadaşlar, bununla bir şey pirincim vardı. Pirincimi çok fazla ıslatamadım, fazla tutamadım. Onun için iki, bir dolu pirinç, iki dolu su ilave ettim. Çünkü arpa şehriyem var. Onun payını verdim. Bir de e, bezelyelerim var. Onun su payını verdim. bire iki su kattım arkadaşlar. Şimdi şu anda pilavım da pişmek üzere. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Pişmeye, kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, pilavım da şu anda çok güzel pişti. Şimdi ocağımdaki etimi bekliyorum. Sunumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, fırında etim pişti. Yanında pilav. Şöyle salatam. Şöyle sebzelerim. Evet arkadaşlar, bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Evet, biftek kesiliyor. Hadi bize afiyet olsun.